Biz devletiz diyorlar demiş Ferman Karaçam. Kim diyor, kime ve niye diyor? Lütfen dikkatle dinleyin. 14. Louis mi demişti devlet benim diye? Evet, bu meşhur söz ona izafe edilir fakat onun öncesinde, sonrasında ve hatta hala günümüzde bu sözü fiilen uygulamak isteyen çok sayıda gafil var. Bu düşünceye kendini kaptıranlar sadece en tepede olan devleti yönetenler değil. Böyle bir zehaba kendinizi bir kez kaptırmayı verin, mevkiniz, makamınız ne olursa olsun kanun ya da yasa da devlet de benden sorulur havasına girersiniz ve sapı samanı karıştırırsınız. Hani şu 27 Mayıs polislerinin gariban balıkçılara yaptığı gibi. Yani meşhur tünelciler olayı. 27 Mayıs 1960 Cuma günü darbe yapılmış, Menderes ve arkadaşları Yassıada'da hapsedilmişti. Darbenin ilk günleri 7-8 balıkçı Kumkapı sahilinde oturmuş denizi seyrediyor. O sırada yoldan geçen polisler bunları görüyor, yanlarına geliyor. Hayrola, ne yapıyorsunuz burada? Balıkçılardan biri denizi seyrediyoruz diyor. Bir diğeri adaya bakıyoruz diyor. Polislerden biri soruyor, hangi adaya bakıyorsunuz? Yassıada'ya mı? He diyor balıkçılardan biri. Polisler ciddileşiyor. Fakat balıkçılarsa polisler bizimle şakalaşıyorlar diye düşünüyor. Öteki polis hemen atılıyor. Tünel mi kazacaksınız oraya? Balıkçılar şaşkın şaşkın bakınıyor. Fakat hala işin şakasındalar. Halbuki polisler hiç de öyle düşünmüyor. Tam tersine bu adamların denizin altından tünel kazarak 4-5 mil uzaklıktaki adadan Menderes'i kaçıracaklarını düşünüyorlar. Ve hemen ciddileşerek soruyor birisi. Neden tünel kazacaksınız? Balıkçılardan biri saf saf gülümseyerek polisin yüzüne bakıyor ve adaya tünel kazıp Menderes'i kaçıracağız diyor. Bunun üzerine polisler balıkçıları derdest ediyorlar, arabaya attıkları gibi balmumcuya götürüp içeriye tıkıyorlar. Şimdi de bu polisler gibi ve 72 yıl katliam ve entrikalarla iktidarda kalan Fransa Kralı 14. Louis gibi 80 yıl boyunca eski Türkiye'yi darbelerle, kanla, baskı ve güneş motel entrikalarıyla yöneten bizim 104 emekli Louis'miz devlet benim diyor ya da benim devlet diyor. Milli iradeyi aksi halde diyerek tehdit ediyor. Ardından biz öyle dememiştik, maksadımız darbe çağrısı falan değil, sadece fikir beyan ettik diye sızlanıyorlar. Fikir beyan etmek, görüş bildirmek için 104 emekli amirali bir araya toplamak mı gerekiyor? Televizyon kanalları, Cumhuriyet, Sözcü, Oda TV ve daha birçok haber sitesi sizin ağzınıza bakıyor. Gidin söyleyin ne söyleyeceksiniz. Türkiye'de konuşma yasağı mı var? CHP'nin tek parti dönemindeki gibi? Yok. Öyleyse madem bu haltı yediniz, açık açık sırtınızı yasladığınız o gezi teşvikçisi patronlarınızı, sizi kışkırtan küresel şakşakçılarınızı, muhalif partileri isim isim itiraf edin. Aslında size ve sizin gibi düşünenlere hatırlatmak isterim ki, geçti borun pazarı beyler.
Niğde'nin Bor ilçesi doğumlu olan Şehit Ömer Halis Demir, diğer 250 şehit ve çok sayıda gazilerimizle beraber 16 Temmuz 2016 sabah saat 4 itibariyle Niğde'nin, Bor'un, hatta Türkiye'nin pazarlarını size ve arkanızdaki patronlarınıza kapattı. Şunu da anlamaya çalışsanız iyi olur. Dünya yeniden kuruluyor. Türkiye 200 yıldan beri ilk defa kendi imkanları ve milli gücüyle onurlu bir şekilde ayağa kalkmaya ve yerini almaya çalışıyor. Sizlerse o hastalıklı, çürümüş İttihat Terakki kafasıyla Türkiye'nin ayağa kalkışını hazmedemiyorsunuz. Hazmı zordur ama bu gerçeği yutacaksınız. Türkiye eninde sonunda ayağa kalkacak. Ha not, emekli 104 amiralden bazıları Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ifadeye çağrıldı. Sonuçta buradan ciddi bir şey çıkacağını beklemiyorum ben. En iyi ceza bu amirallerin rütbe ve lojman dahil tüm emeklilik haklarının ellerinden alınmasıdır diyor. Ferman Karaçam, biz devletiz diyorlar başlıklı yazısını sonlandırıyor.